Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kaleci çok istiyorum vallahi, gelmesi lazım. Gelirse vallahi çok mutlu edeceğiz. Tekte, tekte çıkarmak istiyoruz kaleciyi. Gelirse çok güzel olur, mutlu oluruz. Kaleci güzel, güzel kaleci. Gelmesi lazım. Tekte kalı kaleci çıkmamız lazım. Tekte. Bizi bu gece mutlu etti. Geldi. Kaleci. Kaleci. Harika kaleci geldi. Kaleci yüzlük. Ha, yüzlük kaleci. Çok güzel yüzlük kaleci. Harikalı yüzlük kaleci. Geldi. Kaleci çıktı. Tekte çıkardı kaleci. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel bir kaleci çıktı. Çok güzel kaleci çıktı. İstediğim kaleci tam zamanında çıktı. İnşallah. Tekte kaleciyi çıkardık. Tekte kaleci. Tekte kaleci çıktı. Çok zor oldu vallahi. Aferin. Tekte çıkardık. Üstünde bak arkadaşlar, gole geze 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 kaleci ne oldu? Çıktı. Kaleci çıktı. Kaleci çıktı. Çok mutlu. Çok. Kaleci çıktı. Kaleci, kaleci çıktı. Çok mutlu olduk. Kaleci çıktı. Kadromuza kaleci koyacağız artık. Kalecimiz de var. Çok güzel kaleci de geldi arkadaşlar. Kalecimizi koyalım yerine.
Çok güzel kaleci çıktı. Kaleci. Harika kaleci çıktı. Çok güzel kaleci. Tekte çıkardık, tekte kaleci çıkardık. Böyle arkadaşlar eFootball oyun videoları isterseniz kanalımıza kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Böyle arkadaşlar eFootball videoları için çok beğeni gelsin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Böyle arkadaşlar eFootball videoları atarım. Sarı parayla arkadaşlar canlı yayını açacağım. Bu video arkadaşlar çok beğeni gelirse canlı yayını arkadaşlar sizle beraber açacağım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız Allah emanet olun. Seviliyorsunuz. Böyle arkadaşlar eFootball videoları gelecek. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Çok mutlu olduk. No, çok güzel kaleci çıktı. Kaleci de çıktı. Tekte çıkardım kaleci. Çok mutlu olduk. Böyle arkadaşlar eFootball videolar gelecek. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı Allah'a emanet olun. Bay bay. Böyle arkadaşlar eFootball maç videolar gelecek. Allah'a emanet olun. Tekte kaleci çıkardım. Çok güzel kaleci. Bak arkadaşlar arkada bak astım arkadaşlar. Trabzon Bursaspor bayrağını astım. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Hadi görüşmek üzere. Allah Allah'a emanet olun. Bay bay. Öptüm sizi arkadaşlar. Video arkadaşlar beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Çok güzel kadromuz bu arkadaşlar. Kaleci de geldi. Böyle arkadaşlar. Bay bay.
Işık arkadaşı yok.
Böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar videolar gelecek. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar P E S maçı videolar gelecek. Görüşmek üzere, bay bay. Seviliyorsunuz arkadaşlar.